Oh yeah, oh yeah.
Ah, siz de mi buradaydınız? Günaydın. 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 Bugün vlog günü. <laughs> Finallerim bitti. O yüzden tatil sayılırım. O yüzden artık daha sık videolar gelecek, bu kesin. Ama görmeyi istediğiniz tarzda videolar falan varsa onları lütfen yorumlara bakın. Bugün dediğim gibi vlog çekeceğim. Arkadaşlarımı falan göreceksiniz, bir şeyler bir şeyler. Onlarla da video çekeceğiz. Üstelik sizin istediğiniz bir tane video çekeceğiz direkt olarak. Yoruldum. <laughs> Hazırlanırken falan da bir iki diyeceğim var. Bir iki, bir iki. Onları da söylerim. Sonra zaten görüşürüz diye düşünüyorum. Özleştik değil mi? Kimle özleştiysek. Akşam hep birlikte İdiller'de kalacağız. Genel olarak aslında o kısımları vloglayacağım. Bir de dediğim gibi sizin çok istediğiniz bir videoyu çekmeyi düşünüyoruz. Bu sefer erkek kızlara <laughs> soruyor şeklinde olacak. Zaten o kısımları vesaire vloglamak istedim. Öncesinde çok bir şey paylaşır mıyım bilmiyorum. Ama şu an erken çıkacağım ben çünkü bir arkadaşımla daha buluşacağım öncesinde. Hazırlanalım. Hazırlanırken birazcık konuşalım.
Cause it feels so right. Cause it feels just like you. It's not her hair, but the way she wears it. It's not the makeup around her eye, so much as the iris when she's glaring.
Aslında konuşacağımız şeylere gelelim mi? Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Çünkü yani videonun bu kadar patlayabileceğini asla ve asla düşünmüyordum. Yani herkes yani genellikle çok iyi yorumlar var. Yani %95'i falan çok iyi yorumdan oluşuyor. O yüzden bu beni inanılmaz mutlu etti. Teşekkür ediyorum hepinize. Zaten Kubi ve Gökcan'a ayrı bir <laughs> teşekkür edeceğim. Orası apayrı bir konu da. Ve hani deli gibi part 3'ü istiyorsunuz biliyorum. Yani hangi videodan bahsettiğimi anlamayanlar için bu arada şurada olması lazım. Şurada da olabilir. <laughs> Bakın oralara bir yerlere. Part 3'ü de çok istediniz biliyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir problem var. Kubi İstanbul'da yaşıyor. Biz hepimiz Ankara'da yaşıyoruz. Böyle olunca bir araya gelmek zor oluyor. Özellikle bu Covid zamanı vesaire. Bir de Kubi çalışıyor da hani benim okulum var, ne bileyim diğerleri de çalışıyor falan. Hani her zaman böyle istediğimiz zaman bir araya gelebilmemiz çok olası olmuyor. Biliyorum bekliyorsunuz ama anlayış <laughs> gösterin lütfen bu konuda. Açıklama yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi üzülüyorum. <laughs> Yani part 3'ü kesin çekeceğim. Daha fazla part olur mu bu arada emin değilim. O konuda da dürüst olayım. Yani o içerikten daha fazla part olmayabilir ama çok beğenildi, istendi vesaire diye part 3'ü kesinlikle çekeceğim. Söz veriyorum. Kubi geldiğinde yani <laughs> sevgilisiyle vakit geçiremeden benim videolarımla ilgilenecek <laughs> sadece yani. Ama diğer çektiğim videoları da izleyin. Onlar da tatlı.
So much as the iris when she's glaring, staring right back at mine. It's not her lipstick, but the imprint that her
Günün ilerisinde görüşmek üzere.
She's smiling. I can See her now.
Niye geç kaldın?
Arkadaşımlaydım, geç kalmadım ki, sen geç kaldın. 6'da dedim ki size çıkın diye.
Ben geç kalmadım. 6'da dedim 6. Aa, ben hep bizi böyle çekerdim seni. Ben YouTuber yaptım.
Hayır. La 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 la.
Selam güzelim.
Şimdi bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız tripler. Cephane gibi ev Mamam da kriminal.
Alo.
Hoş geldin.
Girmiyor muyuz?
Gel kendimize karpuz bebek seçelim.
Ne alacağız? Ben çok açım.
1 liranız var mı? Kabak mı alacağım?
Aa kabak ama uğraşmayacağız ki.
Tam mevsimi yalnız. Mevsimi.
Sushi ya da makarna.
Ne suşisi, aptal aptal konuşma ya.
İdil pizza istemedi.
Salak salak şeyler.
Bir tane makarna yapacaksa malzeme alınması gerekiyor. O yüzden soruyorum bunu.
İdil pizza istemedi, sushi istedi. Sushi bunlar istemiyor. O zaman makarnaya kaldık.
İdil ya. Kim oğlum bu İdil?
Ev sahibi.
Yeni bir McDonald's açılmış.
Makarna yapmak uzun sürer mi?
Sürmez. Ama biraz bekleriz.
O zaman makarna yapalım.
Tamam. O zaman makarna malzemesi.
Kurabiye malzemesi de alır mısın? Kurabiye yapacağım. Manga çalıyor.
No matter what they
Edil'cim süt var mı?
Keşke bir liste yapsaydık.
Ben başladım.
Aklına gelmişti.
Bir cips.
İki yok. Ay ondan almak istediğin emin misin? En nefret ettiğin cips.
Hayır istemiyorum ama şey yaparlar ya şöyle.
En kötüsü hakikaten ya.
Bundan alalım mı bir tane lütfen?
Bak bak. Bak bak şunu yapmış ama olmuyor.
Belli
Benim en sevdiğim.
Ne içiyoruz?
şey bozuka.
Kızılcık şalgamı.
<laughs>
Adı ne bu içkinin? Hanay'ın spesiyeli.
İçkisi. <laughs> Hem sadece kamera açıkken çalışıyor.
1 liramızı alacak mıyız?
Ne?
1 liramız.
Nerede? Ha.
Aşkım nasıl kamera onu?
Harika.
Arkadaşlar McDonald's'a geldik çünkü eve sipariş etmeden haberleri yok.
Yolumuzun üstünde McDonald's varsa niye eve sipariş edelim?
Söz konusu takipçileri olunca sürekli yemek yapan Tanay arkadaşlarına bir tane öğün hazırlayamadı abi. Ben bunu söylüyorum.
Ama yapmayın, yapma dediniz.
McDonald's'a git.
Ben bunu söylüyorum sadece. Şey oluyorum değil mi?
Kulağını çekiyorum.
Bence direkt yüzümü çekiyor.
Biri 3'e bastı.
Bu nasıl bir ses?
Mal işte.
Merdivenle çıksak daha hızlı gidebilirdik. Bütün vlogu ben çektim.
Teşekkürler. Doğru evdeyizdir umarım.
Doğru.
Mimar Selimler geldi.
Vlogtasın. Saçın ne kadar tatlı olmuş.
5. Benim istediğim cips alındı mı?
Allah razı olsun. Evet aldık aldık.
Hangisi istediğin cips?
Tuvalet şatkan.
<laughs> Gözükmüyor, çok iyi.
Hadi video çekelim.
Sorularını ver bakayım.
Hayır.
Ben videoda yokum.
Kağıda mı yazdın?
Tanay bile görmedi.
Şey sorsana Gökcan, erkeklerin kıllarını alması hakkında ne düşünüyorsun?
İyi düşünüyoruz. <laughs> İyi düşünüyoruz.
Ne oluyor?
Bekle biraz. Bunda niye müsilaj var?
Dur şundan tat. Asıl malzememiz bu.
Niye? Güzel bence. Çok iyi.
Bir de müsilaj var gerçekten bu arada.
Aa evet çek çek bak müsilaj çıktı. Bu şaka başta çok iyiydi ya.
Umarım öyle.
Herkes de o yutkunma sesi çıkıyor.
Biraz ASMR yapayım ben. Zaten ASMR kanalı açacaktım.
Edil.
Dudak sesi ekle. Dudak sesi ekle.
Sen izliyorsun.
Sen de izliyorsun. Çok sıkıldım.
Ne yapıyorsun?
Domates çorbası gibi gözüküyorlar.
Aşk. Evet.
Evet abi.
Müsilajlı.
Kamera arkası.
Annem renge bakıyoruz.
Rengi iyi. <laughs> Mesela Tanay'ın üstü beyaz, burada da beyaz gözüküyor.
Evet. Sepya ama olsun. Tam böyle uzak mı?
Bence uzak bu.
Kamera arkası arkası.
Ha bak böyle biraz ama o zaman <laughs> sıkıntı ne biliyor musunuz? Koltuklar birbirine uzak olduğu için geniş açı almak zorundayız.
Ne oluyor şu an?
Gayet iyi bence ama Gökcan öyle oturma.
<laughs> Bir çekip
Anne
Şöyle mi oturayım?
atsana Hande.
Ne?
O kadar koydum.
İsterseniz bak istiyorsanız koyar lütfen.
Hayır koymayacak.
Ne olur ya.
Bu ne, video içinde video mu?
Hayır bunu lütfen koyma ya.
Evet, bu vlog koyarız bunu.
Ha aynen de hem video hem vlog çekelim.
<laughs> Onu görecek.
Ekim ayında olacağız.
Çok yakında. Küçüksünüz.
<laughs> Süt bebek.
Video bitti. Teşekkür ediyorum.
Vlog mu bu?
Vlog bu.
Vlog.
Çıkıyorsun.
Lütfen benden nefret etmeyin.
Hiç kimseden nefret etmeyin, kötü yorum yapmayın, tamam mı?
Saçın kötüymüş. Dün gece
Yalnız biraz ortalık batacak bence, hazır mısın?
dişini fırçalayınca en kötü elini koklattım gitmiyor yani.
Lavaboda yap.
İğrenç bir koku.
Nasıl ama barmen?
Mutfağı mahvettin.
Aşkım şekersiz. <laughs> Problem yok.
Özen teyze.
Yemin ederim temizleyeceğim, söz veriyorum, temizleyeceğim.
Neden bunu yapıyorsun?
Aa, alt pardon.
Bu bir buz pateni.
Foto çekeriz değil mi şimdi? Abi neresinden konuyor acaba?
Gerek evet, onu hem koyarız hem de şunun içine de iki tane falan buz. İçmem lazım.
Aa, videoda şey bir fotoğrafımız var. 2010 dünyanın en havalı insanı. Her şeyi ben hazırladım.
Buna bakmazsan 7 sene falan.
Güzel olmuş.
Şu şey oyununu oynayalım mı? Kamerayı aşağıya koyuyorlar, tamam mı?
Çok güzelmiş tadı ya.
Aşağıya bakıyor, kafayı kaldığında göz göze gelmemeye çalışıyorsun.
Aa evet, onu oynayalım.
Gelenler çıkıyor.
Evet oynayalım.
Bu masada tanıyan var mı bu hanımı?
Evet. Bir dakika.
Yüz yüze.
Hayır. Yok.
Ne mal birini yazdınız bana, kim bilir.
Herkes tanıyor mu buradaki? İsmen.
Evet.
Tanıyorum.
Hep böyle şey yapıyor. Yüz yüze tanıyan var mı?
Yok.
Yok.
İnsanım, kadınım, 95-2000 kuşağı.
Evet.
Hepimiz tanıyor muyuz?
Bizden sorulur musun? İsmen.
Gökçen'e dön, ben hayır aldım. Bir daha.
Kadınım. Eskiden yani Bilkent'teydim bir ara ve bir daha da hiç tanışılmayacak biriyim.
Bilkentli kısmına gitme, onu bilmiyorsundur bile muhtemelen.
Evet abi, sen niye Bilkent'ten gittin? Bilkent'ten Bilkent sanki tanıyorsun.
Kişiyi tanıyorsun abi.
Bir İdil'e bir
Burada işte hepsi.
Biz değiliz, tamam mı?
<laughs> Manitası hep şeydi yani, bir fikir yani.
İde ya.
İde yani hakikaten çocuk ya.
Annen esprisini çaldım, Gökçen de benden çaldı.
En çok onun güldünüz yani. Ben ünlü müyüm?
Hayır.
İsmen.
Şansını değil.
Düşecek. Düşmeyecek bak.
Benim yaşadığım olaydan biriyim.
Hayır.
Always and everywhere. One day I pray, I hope I'll cease to forget. Come again now. One day I pray, I hope I'll cease to forget. Be true to it. One day I pray, I hope I'll cease to forget myself. Always and everywhere. Always and everywhere.